Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Dostlarım, benim size bugün kupon Aydın Didim Çamlık'ta böyle bir komple tam 237 metre arsa üzerine kurulmuş 18 odası, her odasında tuvaleti, banyosu olan mükemmel bir fırsat sunmaya geldim. Burası resepsiyon. Dostlar, gerçek anlamda şunu söylüyorum. Tam bir yatırımlık. Yatırımlık. Aynı zamanda tek tek göstereceğim, alt katta deposu. Burası işler faal durumda. Alt katta komple depo var. Personelin yatak odaları. Ben şöyle yine de göstermek istiyorum. Elektrikleri açmadan bütün burada bütün personelin yatak odası. Bütün odalar var. Bir fırsat sunuyorum. Fırsat. Gerçek anlamda bir fırsattan bahsediyorum. Bakın depo. Komple depo. Nereden nereye? Karşıdakiler oda. Personelin yatak odası. Ben tek tek böyle göstereceğim ki bunlar da aynı şekilde. Bunlar da aynı şekilde. Evet dostlar. Bir fırsat sunuyorum size. Aydın Didim Çamlık'ta denize 600-700 metre mesafede bu yeriniz bir otel. Burası komple satılıktır. 237 metre arsa üzerine kurulmuş bu otelimiz 6 milyon 900 TL bedelle satışa çıkmıştır. Ben diyorum ki bu büyük bir fırsat olduğunu söylüyorum. Bakın daha odaları gelmedik. Restoran bölümüne gelmedik. Merhaba arkadaşım, afiyet olsun. Evet, buradan ben arka taraftan, çünkü uzun bir video olmasın diye arka taraftan restoran bölümüne geçiyorum. Tekrar ediyorum. 237 metre arsa üzerine kurulmuş bu hazır 18 odası olan arsa parası. Bunu inanın ki bakın burası da dıştan giriş yeri. Dıştan giriş yeri. Onu da size göstereyim. Dıştan giriş yeri. Burası cadde. Çok geniş bir cephesi olan bu restoranımız. Bakın burada da var tuvaletimiz yine de. Kliması. Her şeyiyle, bakın her şeyiyle restoranımızın bar bölümü. Burada da yine ayrı yine Bakın burada da yine müdüriyet odası olan, buradan da bahçeye çıkabilen, burası bahçesi de olan bir yer. Bakın. Buradan da gösteriyorum. Buradan bahçeye çıkan bir yer. Para kazanmak için ben arkadaş ciddi anlamda bir yatırım, arsa parası. Arsa parası. Bugün Didim'deki otellerin bir gecelik fiyatını biliyorsunuz arkadaşlar. Bir gecelik fiyatını biliyorsunuz. Bakın ben şöyle dolaştırıyorum sizi. Bunların hepsi para. Ufak bir tamirat, tadilat, ışıklandırmasında bitti mi? Harika bir para kazanmamak, yani para matbaa gibi para basar burası. Açık ve net söylüyorum. Açık ve net söylüyorum. Matbaa gibi para basar. Ben şimdi bir üst katımızı çıkacağım. Otelimizin bir üst katını çıkıyorum. Bakın 18 tane net kullanılan açık odası. Kapılar yeni değişmiş. Siz kendinize göre bir yatırım yapıp buraya bir daha değiştirebilirsiniz. Arsa fiyatı diyorum. Bakın odalar böyle. Odalar böyle. Klima da var her odada. Aynen bu şekilde balkonları da var. Balkonları da var. Dostlarım bir fırsat olduğunu söylüyorum size. Buraya bir ufak bir tamirat, tadilat yapılması gereken bazı şeyler elbette olur. Muhakkak vardır. Kamera sistemleri hazır. Bakın ben tek tek odaları dolaşmak istemiyorum. Bu kattan iki tane oda gösterdim yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet dostlarım. Tek kelime diyeceğim şey, balkon da var orada. Tek söyleyeceğim şey şu. Çok büyük bir yatırımlık fırsat. Arkadaşlar yolu izi olmayan bir üst katımız da aynı şekilde. Yolu izi olmayan bir villa desem villa değil, yani villa değil. Yerler bugün için 6, 7, 8, 10 milyon. Duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Dostlarım. Bakın. Bütün odalar hazır. Klimaları hazır. Duşlar. Her yer hazır. Buradan da bakın. Hepsinden balkona çıkıyor. Hepsinden de balkona çıkıyor. Aydın Didim Çamlık'ta denize 600-700 metre mesafede olan bu 18 odasında tamamı açık olan bu otelimiz satılıktır. Kupondur, fırsattır. Bir yatırım için arsa fiyatıdır. Çamlık'taki arsaların fiyatını sorabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Ben arkadaş ilerisi için çok güzel hemen para kazanabileceğim diyorsanız ufak kendinize göre bir tamirat, tadilat Müthiş paralar kazanmak sizin elinizde dostlar. Dostlarım bak odaları tek tek geziyorum böyle. Hepsinin dışarısı bakıyor. Hepsinin duşları var. Gösterdiğim gibi ben çok fazla uzatmadan şunu söylüyorum. Bir fırsat olduğunu söylüyorum. Tekrar ediyorum. 237 metre net arsa üzerinde kurulmuş 18 odası, resepsiyonu, aynı zamanda restoranı, barı, müdüriyet odası olan, depo, alt katta depoları olan bir yer mükemmel. Fırsat diyorum, fırsat diyorum, fırsat diyorum. 10 numara diyorum. Ben saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Fiyatını tekrar söylüyorum. 6 milyon 900'dür. Pazarlıkta sünnettir.